Hocam Kur'an-ı Kerim'de oruç farz kılındı. Hadis-i şerifte de vakti hilale göre belirlenmiş, Hanefi mezhebine göre de yanlış bilmiyorsam demiş. Bir yerde hilalin görülüp ilan edilmesi yeterliyken bu yılki Arabistan'ın buradan bir gün sonra olmasını nasıl izah edebiliriz diyor.
İşte o fıkıhta var. Kıyle ihtilaf ihtilafil matali'. Doğuş yerlerinin değişmesine göre Ramazan değişebilir. Bir rivayet bir yerde görüldü mü her yere lazımdır. Fetva odur. Ama şu anda bu kargaşa yaşandığı için öbür rivayeti alıyoruz. Yani orada görüldüğüne bir gün sonra görüldüğü için doğuş yerleri fark eder. Bir gün oynayabiliyor. Ondan dolayı orada gördüğüne göre uymuş. Bizimkiler takvime bakıyor. İmam Nablusi Hazretleri de takvim hesabı da. Çünkü şaşmaz hesaplar var yani. Güneş tutulacak diyor dediği dakikada tutuluyor yani. Hesaplar şu anda o zaman bile vardı. Onun için hesaba göre de müsaade edenler vardır. Benim Ramazan-ı Şerif Risalem var. Ramazan-ı Şerif Risalem, Arifan yayınlarında bunların hepsini bulabilirler. Onun baş tarafında bu konuyu anlatırken imamların görüşlerini söyledim. Kaynakta verdim. Doğuş yerlerinin değişmesi farkı da gözetilebilir. Onun için inşallah herkes isabet etmiştir. Yani kimsenin orucu boşa gitmez.
İnşallah.